İstanbul İmam Hatip Okulu'nda başladı. Tabii İmam Hatip Okulu'na girdiğimizde Kadir abimiz benim dört beş sınıf önümdeydi. Ve o zamanlar aynı zamanda oranın da kantinine bakarlardı. Ve orada başlayan yol arkadaşlığımız daha sonra davada da beraber sürdü. Biliyorsunuz İstanbul'da Beyoğlu Belediye Başkanlığı, ardından malum İstanbul Belediye Başkanlığı ve bu süreç içerisinde devam eden bu yol arkadaşlığımız evet böyle geldi. Az önce hocamız da Mülk Suresini okudular ve bunun dışında da tabii ki hepimizin mukadder akıbeti olan inna lillah ve inna ileyhi raciun ve Rabbimden geldik, tekrar Rabbimize döneceğiz. Bundan kaçış yok. Ve şu anda hizmetinde bulunduğu İstanbul'umuzda Fatih Camii'nin musallasından inşallah uğurluyoruz Hakk'a ve biraz sonra da inşallah hemen yine Fatih Camii'nin haziresine defnedeceğiz. Orada da çok değerli arkadaşları olacak. O arkadaşlarıyla beraber de inşallah Rabbim sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında buluşturur. Hep birlikte bizleri buluşturur inşallah. Rabbim yar yardımcımız olsun. Malum büyük bir musibetle karşı karşıyayız. İşte bu koronavirüs belası. Birçok yol arkadaşlarımız bizden ayrıldı, ayrılıyor ve büyük bir mücadele bu süreç içerisinde veriliyor. Rabbim yar yardımcımız olsun. Tüm şehitlerimize Rabbim sevgili Habibine komşu eylesin. Şu anda hasta yatağında medet bekleyenler var. Rabbim onlara da inşallah yardımını göndersin. Rabbim yar yardımcımız olsun. Hep birlikte bir Fatiha ile Kadir abimizi uğurlayalım inşallah. Ruhi için El Fatiha.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yol arkadaşı ismi işte bu sözlerle veda etti. Ve birazdan da Kadir Topbaş'ın naaşı burada Fatih Camii haziresine defnedilecek. İşte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptığı için yine naaşını da zabıta ekipleri taşıyor Kadir Topbaş'ın ve koronavirüs nedeniyle bir süredir tedavi gördüğü hastanede koronavirüsü yenmişti fakat çoklu organ yetmezliğine bağlı sebeplerden dolayı da dün saat on altı sularında hayatını kaybetmişti. Ona yakın isimler, siyasiler, meslektaşları, yakın arkadaşları bugün Fatih Camii'nde. İşte Kadir Topbaş'ı ebediyete uğurlamak için şu sıralarda Kadir Topbaş'ın naaşının